İstanbul, kubbeler ve minareler şehri. İstanbul, üç büyük medeniyetin birleştiği bir dünya kenti. Üç kıtanın kültür köprüsü. Doğu ile batının kesiştiği nokta. Eyüp Sultan. İstanbul'un hem kapısı hem kalbi. Burada Hazreti Muhammed'in sancaktarı Eyyub el-Ensari yatıyor. Fatih'in yaptırdığı cami ve türbe, çınar ve servi dalları arasında asude bir mekan olarak yükseliyor. Eyyub el-Ensari'nin kabri, İstanbul'un Latinler tarafından istilası sırasında kaybolmuştu. Tam yedi yüz seksen dört sene sonra Fatih'in şeyhi ve hocası Akşemseddin tarafından bulundu. Fetih askerlerini coşturan bu mucizevi keşiften sonra Eyüp Sultan, Müslümanların saygıyla yöneldikleri bir merkez oldu. Eyüp Sultan, miladi altı yüz altmış sekiz yılında yapılan İstanbul kuşatmasına katılmıştı. Yaşı seksenin üzerindeydi. Bir gün yanındakilere şöyle seslendi: Resul-i Ekrem'den İstanbul surları yakınına salih bir kimsenin defnedileceğini işitmiştim. Ümid ederim ki o salih kişi ben olayım. Bu savaşta şehit düşersem beni İslam ordularının gidebildiği en ileri noktaya defnediniz. Gerçekten kuşatma sırasında şehit düştü ve İslam ordularının gidebildiği en ileri noktaya defnedildi.
Türklerin Eyüp Sultan dedikleri Hazreti Halid bir insanı kâmil idi. Hicretten önce Hazreti Muhammed'le bizzat görüşerek İslam'ı kabul etti. Vahiy katipleri arasına katıldı. Hicret sırasında Peygamberimizi evinde misafir ederek onun mihmandarı oldu. Savaşlarda bayraktarlığını yaptı ve kendisinden dört yüz civarında hadis nakletti. Türkler bu büyük sahabeye her devirde sevgi ve saygı gösterip ona İstanbul'un en güzel türbesini yaptılar. Osmanlı padişahları tahta çıkmadan önce burada kılıç kuşanır, savaşa giderken burada dua ederlerdi. İslam'ın kutsal sancağı asırlarca burada muhafaza edildi. Peygamber yoldaşı Hazreti Halid'in türbesi bugün bir dua makamıdır. İstanbul'un fethinden bu yana Müslümanlar, ruh alemlerinde kopan fırtınaları dindirmek, onulmaz yaralarına derman bulmak için Eyüp Sultan'a koşarlar. Maddi manevi dertlerine çarenin buradan bulunabileceğine inanırlar. Kadem-i Saadet denilen Hazreti Muhammed'in ayak izinin bulunduğu bölme. Türbeyi ziyaret edenler burada İslam peygamberi Hazreti Muhammed ve onun sancaktarı Eyüp Sultan'ın yüzü suyu hürmetine Allah'ın yardımını dilerler. Bu mekan, hayata ilk adımını atan bebeklerin, gelin ve damatların, sünnet çocuklarının bir işe niyet eden, bir derdi olan düşkün ve muzdariplerin hacet kapısıdır. Türbeyi her gün İstanbul'dan, Anadolu'dan, İslam ülkelerinden ve dünyanın dört bir yanından gelen binlerce insan ziyaret etmektedir.
Türbeye varmak için üç kapıdan geçeceksiniz. Cümle kapısı, avlu kapısı ve türbe kapısı. Üç kez niyet tazeleyerek, üç kez manevi sularda yıkanacaksınız. Kubbe ve minarelerden yükselen ezan sesleri sizi bir uhrevi aleme çekecektir ve duaya açılan ellere rahmet inecektir. Fatih'in bin dört yüz elli sekizde ibadete açtığı Eyüp Sultan Camii, İstanbul'un ilk Selatin Camii'dir. bin yedi yüz doksan sekizde Sultan üçüncü Selim tarafından yenilenen bu muhteşem eser, bugün bütün güzelliğiyle ayakta. Eyüp Sultan'ı ziyaret eden müminler, burada namaz kılar, kalplerinin sesine kulak verirler. Cuma günü Eyüp Camii'nde mahşeri bir kalabalık toplanır. Bir bayram sevinci yaşanır. Eyüp Sultan Türbesi, yılın üç yüz altmış beş günü ziyarete açıktır. Genç ihtiyar, çoluk çocukla dolan meydan her zaman canlı, her zaman hareketlidir. Ulu çınarların gölgesindeki cami ve türbe etrafa bir gönül ferahlığı yaymaktadır. Bizans zamanında küçük bir sütçü köyü olan Eyüp, Türkler tarafından milli mimarinin en güzel örnekleriyle süslenerek dünyanın gıpta ettiği bir semt oldu.
Ve zaman içinde tarihi dokusunu koruyarak bugünlere geldi. Hayatın ışıltılı kıpırtısı, mekanın canlı devinimi burada ölümün ebedi sessizliğiyle buluşuyor. Eşsiz bir ölüm şehri mertebesindeki Eyüp Sultan'da ölüler ve diriler her zaman yan yana, her zaman iç içe. Burada hayat ve ölüm birbirine öylesine yakın ki, birinden ötekine geçiş sadece bir adım mesafede. Bu mekan, ibadete yönelen insanoğlunun rahmet kapısıdır. Bu mekan bir dua menzili, bir tövbe mahalli, insanı Allah'a götüren binlerce yoldan biridir. Hazreti Muhammed, İstanbul'u fetheden askeri cennetle müjdelemişti. Bu müjdeye nail olmak isteyen sahabe, Bizans surlarına ve ateşine aldırmadan canlarını ortaya koydular. Burada şehit düşüp ebedi sükûna vardılar. Her Müslüman İstanbullu gibi Osmanlı devlet adamları da vefatlarında Eyüp Sultan civarına gömülmeyi istemişlerdir. bin beş yüz seksen ikide sadrazam olan Siyavuş Paşa bunlardan biri. Onun görkemli türbesi her gün yüzlerce kişi tarafından ziyaret ediliyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun ünlü sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa, on dokuz yakınıyla birlikte Eyüp Sultan Türbesi yanında yerini almış.
Sultan Mehmet Reşad'ın türbesi. Burası Türk çini sanatının en güzel örnekleriyle süslenmiştir. Milletin hafızasında iz bırakan pek çok kişi Eyüp mezarlığında metfundur. Türk İstiklal Harbi'nin muzaffer kumandanı Mareşal Fevzi Çakmak, onun şeyhi Mevlana Küçük Hüseyin, büyük şair Necip Fazıl, ünlü Darülkurra Hacı Osman Akfırat, büyük bestekar Zekai Dede ve daha yüzlercesi. Osmanlı medeniyetinin açık hava müzesini andıran, her taşı birer sanat eseri olan Eyüp mezarlıkları bugünkü belediye tarafından korunuyor, duvarları restore ediliyor. Mezarlıklar tertemiz, pırıl pırıl yapılıyor. Mezar taşlarına varaklama tekniğiyle güzel bir görünüm kazandırılıyor. Eyüp çarşısında cıvıl cıvıl bir kalabalık var. Bir yanda ebedi sükûn, bir yanda kıpır kıpır hareket. Hayatla ölüm yan yana. İşte ebedi hakikat. Dünya fani, ahiret baki. Eyüp Sultan, çoktan beri kaybettiğimiz mahalle sıcaklığını koynunda barındırıyor. Çocuklar hala o bildik mahalle ortamının güvenli ışığında oynuyor. Komşuluğun, dostluğun, yardımlaşmanın asırlık ananesi burada kendini gösteriyor. Her köşesinde bin hatıra saklayan bu semt, tarihi dokusunu bugün dahi korumaktadır.
İslam medeniyetinin belirgin özelliklerinden biri de temizlik ve su kültürüne yaslanmasıdır. İstanbul'daki çeşme, sebil ve hamamların bolluğu bunun en bariz göstergesi. Ecdat yadigarı çeşmeler pek çok yerde susuz, harap ve boynu bükük dururken Eyüp'tekiler şırıl şırıl akmanın ve insanlara hizmet vermenin hazzını yaşıyorlar. Eyüp Sultan Belediyesi tarihi mirasa sahip çıkarak bu yolda örnek adımlar atıyor. Tarihi kaynaklar Eyüp Sultan'ın bir çiçek cenneti olduğunu söyler. Gül, sümbül, lale, zerrin ve fulya burada bol miktarda yetiştirilir, her cuma günü Eyüp'te bir çiçek pazarı kurulurmuş. Özlenen yeşil bir çevre için her türlü güzellik var burada. Çiçekçilerin bakiyesi hala yaşıyor. Bir zamanlar cıvıl cıvıl olan Eyüp iskelesi şimdilerde hüzünlü bir yalnızlığa bürünmüş. Artık Haliç vapurları çalışmıyor. Onun tek tesellisi Eyüp Sütlüce arasında gidip gelen az sayıda yolcu ve onlara hizmet veren üç beş kayıkçı. Eyüp'ün zenginliklerinden biri de Piyer Loti kahvesidir.
Piyer Loti'den İstanbul'u ve Haliç'i seyretmenin verdiği hazzı bilen Avrupalılar, İstanbul ziyaretlerinde birkaç saati de buraya ayırırlar. İstanbul aşıklarına göre Piyer Loti'den İstanbul'u seyretmemiş olmak bir eksikliktir. Fetihten sonra narin minareleriyle, çil çil dağılan kubbeleriyle Türklüğün yüksek sanat zevkini gösteren cami ve mescitler yapıldı Eyüp'e. Burası geniş avlusu, güzel şadırvanı, aydınlık ortamıyla insanlara huzur veren Zal Mahmud Paşa Camii. Bu cami için Evliya Çelebi şunları söyler. Camilerin en güzeli Zal Paşa Camii'dir. Osmanlı ülkesindeki vezir camileri içinde bundan nurlusu yoktur. üç yüz altmış altı cam billur avize ile süslüdür. Ünlü tarihçi Hoca Saadettin Efendi'nin yaptırdığı Saçlı Abdülkadir Camii. Haliç kenarında bir başına kalmış Ahşap Yavedut Camii. Şah Sultan Camii. Cezeri Kasımpaşa Camii. Üzerinde tarih ve imza bulunan ender çinilerden biri. Mart bin yedi yüz elli altı tarihinde İznikli Mehmetoğlu Osman tarafından yapılmış. Kiremitçi Süleyman Çelebi'nin bin beş yüz elli altıda yaptırdığı Kızıl Mescit ve Eyüp sırtlarında bir dergah, Kaşgari Mescidi. Semti bir baştan bir başa kuşatan tasavvuf merkezlerinden biri, Ümmi Sinan Tekkesi. Modern hayatın dağdağısından uzakta bir yeşil örtüye bürünmüş.
Hasret burcundaki hak aşıklarını devrana çağırıyor. beş yüz yıldır fakirlere hizmet veren Eyüp Sultan İmareti. Ayet-i kerimenin hükmüne uygun olarak bugün de çalışıyor. Onlar canları çektiği halde yiyeceği yoksula, öksüze ve esire yedirirler. İslam dayanışmasının en güzel örneği olan bu imarette her gün bin altı yüz kişiye sıcak yemek veriliyor. Türklerin ölüm şehri Eyüp, Avrupa toprağının bittiği sahilde İslam cennetinin bir bahçesi gibi yeşil duruyor. Fetihten beri bu cennet bahçesine en büyük sadrazamlardan en fakir müminlere kadar kafile kafile ruhlar girdiler. Bu ölüm şehrine bir defa girenler kendilerini bir servi ve çini rüyasında kaybolmuş gibi hissederler.
Bu toprakta Medine'de doğmuş, Hazreti Muhammed'le görüşmüş ve konuşmuş sahabe Eba Eyyub yatıyor. Sahabe Eyyub'un etrafında halka halka gelişen Eyüp, İslam mimarisinin en güzel örneklerini barındırır. Burası altı yüz yıllık Osmanlı İmparatorluğu'nun açık hava müzesidir.